Göç almaya alıyor.
Almaya başladık evet.
Dış ilçe olup göç alan ender yerlerden.
Vezirköprü Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis, Samsun Valiliği tarafından organize edilen program ile ilçemizde tura katılan ulusal medya temsilcilerini ağırladı. Şahinkaya Kanyonu'nda gerçekleştirilen röportajlarda ilçenin kültürel ve sosyal yapısını anlatan Başkan Edis, Vezirköprü'yü sevmek gerek sloganıyla muhabirlerin sorularını yanıtladı.
Her gün bir beldede, yani bir yerleşim alanında hizmet vermeye başlasanız.
Habere Şahinkaya Kanyonu'nda mola verip manzaranın büyüsüne kapılan ulusal basın temsilcileri, bu anı ölümsüzleştirmek için kameraların bu kez kendileri için açtı.
Ya o konuda çok teknik bilmiyorum. Bir şey soracağım. Şöyle geniş niye almadı?
Eda buradan atlar. Güvenli olur.
Şahinkaya Kanyonu ve Vezirköprü hakkında Başkan Edis'ten bilgi alan ekip, bölgenin tanıtımına büyük katkı sağlayacak fikir ve önerilerini medya gözüyle değerlendirerek Başkan Edis'e sundu. Konuşmasında, organizasyonun gerçekleşmesi ve katkıları adına Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı'ya ve ulusal basın temsilcilerine teşekkür eden Başkan Edis, Vezirköprü'yü sevmek gerek sloganıyla tanıtım çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti.
Açamadık. İnşallah altyapılarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Önümüzdeki süreçte.